Ablacığım bir tane şarkı.
Ne şarkı?
Böyle bir tane şarkı adını unuttum ya.
Ah, Alikali kit kit.
O değil. <laughs> Alikleri niye olsun ya?
<laughs> Alikali kit kit kit. Fıtırı fısı.
Ne diyorsun ablam ya?
Adablir Kemal sambı kamalay kamalay.
Sesine gülüyorum ha. Seni görmüyorum ama sesine gülüyorum.
Ne? Merhaba. Merhaba. Beni görüyor musun?
Hayır.
Bak şimdi koltuğa bak koltuğa.
E şimdi görürüm. Ya bu taraftan görüyorum. Telefonun içinden nasıl göreyim ablacığım?
<laughs> Dünyayı nasıl?
Ablacığım. Hmm, neydi? İngilizceyi söyle hadi bakayım. Çorabımın rengi hangi renk?
Sen pembe, pink, pink.
Evet, çorabımın rengi bak. İngilizce'de. Tamam. Peki bak şu Barbie'min üstüne oturuyorsun Barbie'min. Çekilir misin Barbie'mi?
Bu üstü mü?
Çeker misin? Evet, onun üstü.
Şu.
Evet.
Mor, purple.
Evet. Bak orada poşet var sarı.
Evet.
Sarı poşet.
Yellow.
İngilizce'de mi?
Evet, yellow.
Peki şu ayağını koyduğun yer var ya, orada hangi renk?
Beyaz mı?
Evet.
Hmm. White.
Allah'a şükür. Neyse. Hmm. Bak şu anneme bak oraya bir ayağını çek ablacığım ya. Ne yapıyorsun orada? Bana bak, ne yapıyorsun? Oraya ayağını çek ablam, öyle durma. Peki.
İstersen be.
İstersen ne?
İstersen be.
<laughs> Neyse. Ee, şey şu benim bak hmm, neydi adı? Annemin var ya, annemin.
Ha?
Annemin hani bak şurada makyaj malzemeleri var.
Evet.
Onun kabı hangi renk?
Siyah.
İngilizce'de neydi? Ne adamdı?
Black adam, black.
Bravo sana.
Zaten black adam altı kadar.
Peki.
Peki.
<laughs> Saçı da hangi renk?
Siyah.
Hayır, saçı siyah değil.
Kahverengi.
Evet. İngilizce'de renk.
Gold. Gold.
Tamam, başarıyla tamamladınız.
Başarıyla kokladı.
Tövbe ayağını kokluyor.
<laughs>
Peki çorabın?
Evet, şöyle blue.
Renk ne?
Blue.
Peki gri?
<laughs> Uh, green.
Krill. <laughs>
<laughs> Dişlerinin rengi.
Beyaz.
<laughs> Hayır. Sarı. <laughs> Sapsarı dişlerim var ablacığım.
Asıl senin sapsarı dişler.
Neyim var?
Masmavi dişlerim var.
Senin.
Ay seni.
Benim.
<laughs> Evet.
Benim. Benim.
Evet.
Mavi dişim var.
Evet.
Tövbe ya.
<laughs> Senin mavi.
Peki alır.
Senin rengarenk dişlerin var. <laughs> Rengarenk dişlerin var.
Hmm. Yok ablacığım ya, benim bir rengarenk dişlerim.
Var.
Yok.
Aynaya bak da gör.
Ha, ne baksa görmüş. Bakmıyorum. Ablacığım benim şu duvar pem ama pembe duvar İngilizce'de. Pembe.
Allah'ım.
<laughs> Unuttun mu?
Pink.
<laughs> Tamam.
Ya Resulallah.
P P.